Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Eş Başkanı İsmail Emrah Karayel, Doğu Akdeniz ve Avrupa Birliği ile ilgili gelişmeleri değerlendirdi. Mısır'ın Türkiye ile deniz yetki anlaşmasına biraz daha yaklaştığını anlatan Karayel, Süveyş kanalında dev yük gemisinin karaya oturmasının zamanlamasını ise manidar bulduğunu belirtti. Türkiye-Mısır deniz yetki anlaşmasının gerçekleşmesi halinde Avrupa Birliği'nin denklem dışında kalacağını vurgulayan Karayel, o zaman Avrupa Birliği'nin neredeyse Doğu Akdeniz'de hiçbir ulaşım imkanı olmayacak, ayrıca Yunanistan'ın iddia ettiği ve aslında Mısır'ın olan deniz yetki alanı, Mısır'ın kendisine geçecek. Mısır ile diplomatik temaslar sürüyor ve Mısır hükümeti biraz aklıselimle bakarsa kendi menfaatleri için çok önemli olduğunu görecek. Bahsettiğimiz deniz yetki alanları hidrokarbon yatakları açısından da ciddi potansiyel taşıyor. Menfaatlerinden dolayı Mısır biraz daha yaklaştı. İnşallah bu anlaşma olur dedi. Avrupa Birliği'nin Yunanistan ile Ege meselesi ve Doğu Akdeniz'deki süreci, sanki iki devlet arasındaki sorun değil de Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki sorunmuş gibi yansıttığını, bunun da doğru olmadığını belirten Karayel, Türkiye, Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz sınırları diye ifade etti. Bizim Doğu Akdeniz'deki sınırlarımızla ilgili kesinlikle taviz vermeyeceğini ortaya koydu, diye konuştu. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.